Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, göreve başladığı günden bu yana geçen 9 aylık sürede gerçekleştirdiği çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Zamanın çok hızlı geçtiğini dikkat çeken Aydın, hızlı bir şekilde çalışmalarına devam edeceklerini vurguladı.
9 ayın sonuna geldik. Bir yıl doluyor. 5 yıl da öyle olacak, emin olun. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. O yüzden ne kadar önce aksiyon alır, hayata hızlı bir şekilde projeleri geçirirseniz o kadar yol alıyorsunuz. Bunu bildiğimiz için biz işte bugün itibariyle 25'e yakın temel atma, açılış, temel attığımız yerleri bitirip faaliyete soktuğumuz Ayça Azak Kreşi gibi. Mayıs'ta temel attık, Ekim'de açtık. Şu anda çocuklar orada eğitim görüyor. 4. kreşimizin temelini attık. Çirişhane Spor Kulübü'nde Mayıs'ta temel attık, Ekim'de açtık. Kütüphane, Hasan Ali Yücel Kütüphanesi, İsmail Hakkı Tonguç Kütüphanesi, genç kafeler açtık. Kadınlara Jimnastik Merkezi açtık, halı saha açtık. Bunun yanında tabii mevcut aslında hazır olup ancak biz gelmeseydik daha farklı şekilde hizmet edecek olan yerleri de gençlere özellikle Atatürk'ü, Cumhuriyeti, vatanı, milleti sevgisini aşılayacak şekilde de isimler bulduk. Ona uygun dokümanlarla içerisini doldurduk.
2025 yılı içinde konuşan Aydın, gençlere seslendi ve karamsarlığa gerek yok dedi.
Ben inanıyorum ki 2025 her türlü olumsuzluğa rağmen bir önceki yıldan daha iyi olsun. İnsanlar daha mutlu olsun. Huzur içerisinde, barış içerisinde, ailesiyle, sevdikleriyle birlikte olsun. Çünkü bizi bu topraklarda biz yapan değerler bunlar. Her ne kadar yıpratılmaya çalışılıyorsa da bu hasretlerimize sahip çıkalım. Çünkü bu topraklarda biz işte binlerce yıldır buradayız. Bundan sonra da burada olacağız. Bu değerlerimizi kaybetmediğimiz müddetçe de hiç kimse başarılı olamaz. İnsanımıza, özellikle gençlerimize yurt dışı hayali kurmasınlar. Gelsinler burada emek versinler. Zor şartlar olabilir ama daha zor şartları da gördü bu ülke. İşte işgal edilmiş halini gördü. Dolayısıyla hiçbir zaman karamsarlığa gerek yok.